Seplank döndü geri Alpinho. Alpinho ondan kalecisi Daftak Krey'i. Krey bıraktı Adilson'a. Livorno galibiyet için sahada, ters dokunuş, Seblank gol. Seblank golü getirdi. 1-0 oldu. Adilson, Adilson'dan Will. Will Gabo'yu çok şık çalın. Will Krey. Müdahale Alpinho. Alpinho Krey gol. Krey 2-0. Alman panzeri. Adilson geldi. Will. Will bıraktı Adilson. Krey'i. Krey'den Adilson'a. Adilson uzak köşeye. Harika vurdu. Golü getirdi. Krey. Krey'den Adilson. Adilson sürdü. Adilson. Seblank. Will. Will ve gol. Hatayı affetmedi Will. Eş, Alpinho, Gabo, eşe yeniden Eş, Matej, Will girdi araya, Will Krey, Seplank. Seplank, Eş. Will'de top şimdi. Will çevirdi. Adilson gol. Adilson tamamladı. Gabo. Krey. Alman panzeri. Alman panzeri döndü. Ketz. Ketz. Ketz ayağından kaçırdı Seplank. Affetmedi hatayı. 6-0 oldu. Onur. Daftak. Daftak'tan Adilson'a. Adilson Seblank. Seblank Krey'i. Krey'i aldı. Olmadı. Will. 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 7-0. Alman panzeri Will. Will. Krey'i Daftak. Daftak'tan Alpinho. Alpinho sürdü. Alpinho Ketz'in dokunuşu. Top ağlarda 8-0. Mateş. Matej'den kalecisi Ketz'e. Ketz Gabo'ya. Gabo Eş. Alpinho. Alpinho Will'e. Will aldı önüne. Will. Will vurdu. Will. Will. 9-0. Alpinho. Alpinho Krey'i dokunamadı, bıraktı Will'e. Will aldı önüne. Will'den Krey'e. Krey'i çevirdi. Seblank. Seblank ters dokunuş. Top ağlarda gol. 10-0 oldu. Daha ilk yarı bitmeden. Adilson, Adilson'dan Alpinho'ya. Alpinho Ketz sekti. Krey Will olmadı. Adilson'a sekti yeniden top. Adilson Alpinho. Alpinho sürdü bıraktı. Will Krey. Harika paslaşma. Golü getirdi Livorno'ya. Gabo, Gabo. Matej'e döndü. Matej. Matej'den Eş. Eş. Will girdi araya Seplank. Seplank.
Cats, Cats yine kaçırdı. Yine kaçırdı, bu sefer Krey'i tamamladı. Çok ilginç. Onur Kıvrak, Krey'i, Gabo, Will, Will çevirdi Eş, Adilson, Adilson, Cats. Geçit vermedi Alpinho. Alpinho döndürdü Adilson'a, Adilson, Will, Will, Will. Will harika bir gol daha. Eş, Eş'ten Gabo'ya. Gabo, Gabo, Daftak dikkatli. Daftak, Adilson, Adilson kaçırdı Alman panzeri. Onur Kıvrak aldı. Onur, Onur karşı karşıya Onur. Onur takımının ilk golünü attı. Krey, Krey vurdu, eş sekti Wilkets. Çizgide inanılmaz müdahale Kets. Mateş, Mateş'ten Onur, Alpinho, Alpinho Adilson'a, Adilson Will, Will vurdu, gol attı Will. Cats, Cats'ten Gabo'ya, Gabo, Eş, Seblank, Krey'i yeniden döndü. Will, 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 Will yine attı. Alman panzeri, Alman panzeri aldı topu, Adilson bastı. Mateş, Adilson, Adilson aldı topu önüne. Şimdi sektiriyor Adilson Seblank'a. Seblank gol! Seblank attı. 16 oldu. Alman panzeri. Will girdi araya Adilson. Krey'i, Krey'den Will'e. Will sürdü. Will çevirdi. Adilson gol! 17-1. Cats maçın son saniyeleri artık Cats sürdü. Cats Krey'i, Krey'i Alpinho, Alpinho 7-59 gol. Gol 18-1. Maçın skoru 10. Twix, Twix'ten Memati'yi bir çalım. Twix yine bir şık hareket. Twix devamını getirebilecek mi? Çevirdi. Kimse yok orada. Marco'da top. Marco. Rota karşısında Marco. Twix ters dokunuş gol. Gol geldi. İlk golü Nottingham buldu Twix'le. Top açıldı Alper'de şimdi. Alper. Alper'den Maymun. Maymun sürdü Maymun. Exploding Kittens. Yeniden Maymun'a Twix. Kupavlı. Pable. Astro'ya sekti o top. Astro. Astro'dan Maymun. Maymun. Maymun attı. 2-0 oldu. Twix. Twix'ten Marco'ya. Marco aldı topu. Arkasında Memati var. Exploding. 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 3-0. Maymun. Maymun sürdü. Maymun'dan Twix'e. Twix bıraktı Marco'ya. Lazia. Marco. Twix. Gao. Gao. Maymun. Maymun çevirdi Astro'ya. Astro Lazia sekti. Exploding. Exploding. 4-0.
Knep, Knep'le kuruyor oyunu. Nottingham Forest, Maymun. Astro'ya sekti top. Astro aldı, sürdü. O bıraktı şimdi Exploding. Exploding direkt. Exploding. Hat-trick'e çok yaklaştı ama direği geçemedi. Nottingham hata devam ediyor. Maymun. Maymun aldı topu, Maymun döndü içeride Astro'ya. Astro bekledi. Astro vurdu, o da direkt. Astro direkt. Astro da direğe takıldı. Marco. Marco aldı topu. Marco Maymun'a. Maymun'dan Twix. Twix Astro. Çok iyi paslaşıyor Nottingham. Astro çevirdi. Kupavle girdi araya Maymun. Maymun çevirdi. Astro vurdu, olmadı. Twix. Twix. Twix gol. Twix attı. 5-0 oldu. Maymun. Lazia Memati. Memati'den Rota'ya. Rota. Rota Lazia. My Exploding. Exploding aldı önüne. Exploding vurdu, olmadı. Sekti. Marco. Marco tamamladı. 6-0. Exploding Kittens. Memati. Knep. Knep'ten Twix'e kontra atak şansı Nottingham için. Twix bıraktı Soytarı'ya. Soytarı sürdü. Twix aldı önüne. Twix döndü. Vurdu, gol. Twix 7-0. Twix aldı şimdi. 8. gol için geliyor Nottingham. Twix döndü Exploding'e. Exploding araya, Memati kapattı. Marco gol. Marco attı ve skor belirlendi. 8-0.